Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere akşama ne pişirsem dediğinizde kurtarıcınız olacak bir tarif hazırladım. Tarifim için iki adet büyük boy patates kullanıyorum. iki adet havuç kullanıyorum. Büyük boy bir tane yemeklik doğranmış soğan. Orta büyüklükte iki tane domates. Bir kase kadar bezelye. Son olarak da dört yüz gram kadar kuşbaşı kuzu eti kullanıyorum. Siz dana da kullanabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Malzemelerimi bir kenara aldım. Şimdi de yemeğimin sosunu hazırlayacağım. Sos için bir buçuk yemek kaşığı domates salçası kullanıyorum. Hemen üzerine yarım çay bardağı olacak şekilde zeytinyağı ekliyorum. Baharat olarak karabiber ve pul biber kullanıyorum ve tabii ki tuz. Siz sevdiğiniz baharatları, yakışacağını düşündüğünüz baharatları bu aşamada ekleyebilirsiniz. Üzerine bir buçuk su bardağı su ekliyorum. Suyu ılık kullandım. Salçanın daha güzel açılması için sıcakta kullanabilirsiniz. Şimdi güzel bir şekilde salça içinde açılana kadar çırpıyorum. Artık sosumuzu malzemelerin üzerine döküyorum. Ve bir kaşık yardımıyla güzel bir şekilde bütün malzemeler iç içe geçene kadar karıştırıyorum. Artık yemeğim fırına gitmeye hazır. Üzerine şöyle borcam tenceremin kapağını kapatıyorum ve bu şekilde yüz seksen derecelik fırına yaklaşık bir saat boyunca pişmesi için gönderiyorum. Yemeğim fırından çıktı. Hemen şimdi kapağını şöyle bir açalım. Servise sunmadan önce şöyle kaşıkla bir güzel karıştıracağım. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız çok mutlu olurum. Çünkü beğenileriniz ve yorumlarınız sayesinde videolarım daha çok kişiye ulaşıyor. Bu da benim için çok önemli. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.